Arkadaşlar, Osmaniye'den herkese selamlar. Aracımız Ford Focus 2015 1.6 benzinli tüplü aracımız. Aracımız trendx. Aracımıza gizli özellik açmayla aynı zamanda mikrofonla Bluetooth montajımızı yaptık. Yaptığım özelliklerin birkaç tanesini size göstermek istiyorum. Shift bastım. Kapılar kilitleri ve korna bildirim yaptı. Benzinle sıcaklık gösterge arasında bir işareti yanıyor. Bu immobilizer arkadaşlar. Kapılara duyarlı hırsızlık alarmının aktif olduğunu gösteriyor. İçeriden biri ön 2, arka 2 ve bagaj kapağını eliyle açarsa abi. Eliyle açarsa burada açma tuşuna basmazsa susmaz. Kapatma 3 saniye. Açma 1 saniye arkadaşlar. Evet, bin abi. Kapılar açık kaldığında çift korna. Hareket eden otomatik kapı kilitleme. Evet, gözyaşı silmemiz 2 3. İşte bir müddet sonra bir daha gelecek arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Şunu da göstereyim. Şu bir kere bastığım çalışır. Şimdi ses girişimiz etkin. Hareket halinde kapı kilitlemeyi göstereceğiz. Evet, gördüğünüz. Bir Bluetooth açar mısın abi sen zaman? Şu camları bir kapatalım.
Aç abi.
Şey, müziğe bağlı.
Evet, müziğe bağlı.
Arkadaşlar 5.1 Bluetooth'umuzun özelliği.
Fırsatlar hayatı bayrama çevirir. Ebruli Başakşehir yaşamı.
Anında tepki verir. Telefonunuz ne kadar hızlıysa bağlantı da hızlı.
Anladım.
Sizlerle yapalım. Bütün hoparlörün ses gelir. Sağ, sol, arka, ön. Bir saniye abi. Şimdi bir telefon bağlantısı yapalım.
Ya İnşallah açar.
4 ya saat belki çıkmıştır ha.
Sen değiştir yapma.
Alo.
Selamünaleyküm. Mustafa, sesin nasıl geliyor?
Alo.
Sesin nasıl geliyor?
İyi.
Var mı cızırtı?
Şu an için bir sıkıntı yok.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam abi.
Evet.
Yanına da kalmaz, adını anmam bir daha var.
Nasıl abi bası?
İyi, eline sağlık.
Müşterilerimize söylemek istediğim şey var abi. Şöyle şeye bakalım ne yok. Herhangi bir arıza yok. Arabamız çalışıyor. Mikrofon gizli bir yönde.
Ben Hatay Payas'tan geliyorum.
Evet.
Çok memnun kaldım. Yani işçilik dört dörtlük.
Var mı çizik müzik abi?
Hayır, kesinlikle yok.
Bak, kırık var mı?
Umduğumdan daha güzel oldu.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Evet, teşekkür ederim abi. Arkadaşlar, artık Sakarya'dayız. Birçok ilde ekip arkadaşlarımız var. Osmaniye'de, Gaziantep'te, Hatay'da, Antalya'da, Kayseri'de. Artık Sakarya, İstanbul, Kocaeli bu bölgede olacağız inşallah. Herkesi bekliyorum. Hayırlı günler.